Herkese merhaba arkadaşlar. Tığ Oyalarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Güzel bir yazmam var kızlar ve buna da uygun gerçekten çok şahane, çok güzel bir tığ oyası modeli çıkardım. Birazcık zahmetli, birazcık emekli ama verdiğiniz emeğe değecek şahane bir tığ oyası modeli oldu. Şöyle ben iki tane çıkardım kızlar sizler için. Hemen göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde iki tane motif çıkardım arkadaşlar. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte çıkararak modelimizi paylaşacağız sizlerle. Şöyle de nasıl net gösterebilirim. Evet. Modelimiz bu şekilde gerçekten çok şahane duruyor. Şu ara sıklık, seyreklik şeklini siz kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Dilediğiniz kadar mesafe bırakabilirsiniz arkadaşlar. Tercih size kalmıştır. Ben model amaçlı çıkardığım için öyle göz kararı bir mesafe koydum. Siz kendi yazmanıza uygun mesafede modelimizi çıkarabilirsiniz. Şöyle hemen ben yazmamı toparlayacağım ve videomuza birlikte, oyamızın yapımına birlikte geçeceğiz. İki zincir çekerek tığ battığımızı yapıyoruz. Ve yazmamızın köşesinden ilk tığ battığımızdan girdik, kapattık. Şu arada ben 13 tane sanırım 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet, 14.süne 14, 15, 16 yapacağız. Geri döneceğiz kızlar. Şimdi ne yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tanesini yaptım. Hemen yazmamızın köşesinden dediğim gibi sabitledik. 1, 2 zincir çektik. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Şimdi aşağıya yaptığımız tığ battımızın üzerine tekrar 2 zincir çekerek bir tane daha tığ battısı yapıyoruz kızlar. Dediğim gibi siz ara mesafesini kendi istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Yazmamızın tersini döndürdük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. 1, ikinci tığ battısına bir tanesini bıraktım. İkinci tığ battımdan girdim, kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum aradan girdim, kapattım. Devamında buraya ikinci sık iğnem, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle birazcık sıkalım. 8 tane sık iğnesi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Minik bir yuva yaptık tepeye kızlar. Kalan kısmına tekrar yine 8 tane sık iğne yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7 ve son olarak 8. Dokuzuncusunu aynı tığ battısından girdim, kapattım ve buraya şöyle bir yuvamızı tamamlamış olduk. Devamında yine 2 zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu şekilde tekrar ara mesafemizi kendimiz istediğimiz kadar bırakarak oyamızı devam ettiriyoruz kızlar. Ben hemen burada ipimi koparacağım ve modelimizin üst kısmına başlayacağız. Pembe ve koyu pembe ve turuncumu daha önce ben model amaçlı çıkardım. Güzel bir mavimle de sizlerle birlikte hemen devam edeceğiz. Elimden geldiği kadarıyla sizler için açık renkler kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü modelimiz daha net gözüksün diye. Şöyle hemen tığımı ipimi sabitledim. Şimdi şu tepeye 7 zincirle bir yuva yapmıştık. Girdim, sık iğne ile kapattım. Burayı birazcık büyütmek istiyorum kızlar. Evet, girdim, kapattım. Ekran karanlık mı? Değil aslında. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığım ipimi iki kere aldım. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 4'lü trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi tığımın üzerinde bir tane ilmeğim var. Bir tane de tığımın üzerine ilmek aldım. 1, girdim, ilmeğimi aldım. 2, tığımın üzerine ipimi aldım. Girdim, ilmek aldım. 3, tığımın üzerine ipimi aldım. Girdim, ilmek aldım. 4, bakın 5, ip alıyorum, giriyorum. 6, 7, bakın tığımın üzerine biriktiriyorum. 8, 9, 10, 11. 12.sini yuvamıza giriyoruz arkadaşlar. Oradan yapıyoruz ki tepeye toplanmasın diye. 12.sini yuvama girdim. Toplam 12 tane tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Şimdi bunların hepsini birden yavaşça tığımı döndürerek çıkardım. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yazmamı tersini döndürüyorum. Şu aradan bakın şuradaki aramızdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Yukarıya yapmış olduğum 6 zincirle yaptığım yuvaya 7 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sık iğne ile yukarı halkasını yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aşağı yuvama indim. Sık iğne ile kapattım. Bakın kızlar şöyle geriye doğru itelim ki çabuk dolmasın yuvamız. Bakın modelimizi bu şekilde çıkarmış olduk. Devamında yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim.
Tığım ipimi iki kere aldım. Yine aynı yuvadan girdik. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve en son 2 olarak dörtlü trabzanla yuva yaptık. Bir zincir çektim. Tekrar tığım ipimi aldım. Girdim, ikinci ilmeğimi aldım. Tığım ipimi aldım. Girdim, üçüncü ilmeğim. Tığım ipimi aldım. Girdim, dördüncü ilmeğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Son kez yuvama giriyorum. 12. ilmeğimi tamamlamış oluyorum. Hepsini birden çektim. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekip yazmamın tersini döndürüp şu aradan zincirimi bakın aradan girdim. Tepeye halka yaptım. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. Tepeye yine 7 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane tepeye yuva sık iğnemizi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tekrar yine yuvama indim. Kapattım. 2 oldu kızlar. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığım ipimi iki kere aldım. Girdim aradan. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir zincir çektim. Tekrar yine aynı işlemi yapacağız. Artık hızlanacağım ben burada. Çünkü zaten aynısını yapacağız. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.sini yuvaya giriyoruz. Bakın şöyle 12 tane dolgumu tığımın üzerine aldım. Hepsini birden çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Döndürdüm oyamı, aradan girdim, kapattım. Oyamızın hiçbir zorluğu yok kızlar. Eliniz alıştığında şahane bir model yapacağınıza eminim. Birazcık bu dolgu ip sarması sizi zorlayabilir, tığ içinden çıkarması, ama onu da zamanla eliniz alıştığında birkaç motif yaptığınızda onu da tamamlarsınız. Yani düzeltirsiniz. Aklımdan da sık iğneyi saydığım için bazen cümleyi toparlayamayabiliyorum. O yüzden kusura bakmayın kızlar. 7 tane sık iğnemi tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Ve 3 oldu. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığım ipimi aldım. Girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir zincir çektim. Tekrar yine 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12.'yi girip yuvadan alıyorum. Şimdi şunu şöyle direkt çekerseniz zorlanırsınız arkadaşlar. O yüzden şöyle parmağınızla şöyle birazcık mesafe bırakın çekerken. Bak böyle çektiğiniz zaman bakın gayet kolay oldu. Hemen dibinden çekerseniz ip gerilir. Bu sefer de sizin içinden çekmeniz çok zor olur ve telini kaçırabilirsiniz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. O da siz, özür dilerim, 6 çekecektik. O da sizi bayağı uğraştırır. O yüzden sizlere tavsiyem parmağınızla ipi önce bir tutun. Daha sonra yapın kızlar. Daha sonra çekin içinden çok rahatlıkla gelir. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine aynı yuvaya girdim. Kapattım. Bakın 4 oldu. Son bir tane daha yapacağız hemen. 1, 2, 3, 4 zincir. Dediğim gibi bakın eliniz alıştığı zaman hiçbir zorluğu yok modelimizin. Gayet kolay ama güzel bir tam çeyizlik tığ oyası modeli diyebilirim. 3, 4, 5, 6. Şöyle tırnağınızda geri iterseniz kızlar daha kolay olur. 7, 8, 9, 10, 11. 12. yuvaya giriyorum. Bakın şöyle 12.sini yuvaya girdim. Şimdi şu elinizle şu ipi tutun. Bakın şöyle tepeden alıp çekerseniz daha kolay olur. Bakın benim o şekilde bile kaldı. Evet. Şimdi düzelttim. Çektim. Bakın tepede. Bakın ipimiz içinde gayet güzel rahat bir şekilde çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tekrar döndürdüm. Şuradaki zincirimin aradan geçiyoruz. Bakın kızlar şuradan girdim. Sık iğneyle kapattım. Tepeye köprü yaptım. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. Yaptığımız köprümüzden girip şöyle 7 tane sık iğne yapacağız. 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son kez yuvama girdim ve kapattım kızlar. Bir tane zincir çekiyorum. Ve oyamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen şu iplerimi arkada yakacağım. Uçlarını bulamadım. Biraz da acele ediyorum. Evet, bir de şu başlangıç noktamız vardı. Hemen onu da yaktım.
Evet kızlar, bu sizinle birlikte yaptığım modelim. Şöyle elinizle ütülemeden önce tepe halka kısımlarını düzeltirseniz modelimiz daha güzel durur. Güzel oldu. Şahane bir tığ oyası modeli oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla sizlere detaylı bir anlatım sunmaya çalıştım. Şöyle de göstermek istiyorum. Yazmamızın üzerinde de gerçekten çok şahane oldu ama ben birazcık sanki ara mesafesini fazla mı bıraktım? Biraz daha yakın bırakırsanız bence daha güzel durur diye düşünüyorum. Ekran resmi almak isteyen arkadaşlarım için şöyle bir tutmak istiyorum. Kanalıma ücretsiz abone olarak beni takip edebilirsiniz kızlar. Başka bir videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.